Pardus Portföy'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi Onur Bey'le birlikte hem piyasaları yorumlayacağız hem de fonlarımızı değerlendiriyor olacağız. Bugün saatimizi biraz daha erken aldık ama umarım sizin için bir problem olmamıştır diyelim sevgili dinleyicilerimize ve Onur Bey hemen size dönüyorum. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyiz. Artık yılı kapatıyoruz. Böyle bir Noel Baba rallisi gelmedi bizim tarafta ama yani en azından yurt dışı tarafta daha keyifli bir şekilde kapatıyoruz. Altın gümüş olanlar mutlu bir şekilde yılı tamamlıyor diye söyleyebiliriz ve artık yeni yıla yeni umutlarla girmeye hazırlanıyoruz diye belirtelim. Bu arada bir teşekkür edelim. Hakikaten bizimle beraber olan izleyicilerimize biz dilimiz döndüğünce her çarşamba sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık. Fonları da yorumlamaya çalıştık. Olabildiğince de şimdi birazdan sıralamalara da bakacağız. Olabildiğince de aslında yani şöyle bir sıralamalarda hep bizim konuştuğumuz fonların ön plana çıktığını görüyoruz. O anlamda faydamız olduysa ne mutlu. Bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim en azından. Onu bir borç bilelim diye söylüyorum.
Aynen size katılıyorum Onur Bey. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinleyen, izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Şimdi size değindiğiniz gibi aslında 2025 yılı birazcık zor bir yıldı açıkçası. Özellikle Borsa İstanbul 100 Endeksinin yatırımcısı biraz daha hani üzgündü ama işte altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı, emtia tarafının yatırımcısı oldukça iyi bir yıl geçirdi bu dönemde baktığımızda. Siz genel olarak 2025 yılı nasıl değerlendiriyorsunuz? 2025 yılında öne çıkan fonlar hangileri oldu? İsterseniz bir 2025 yılını şöyle bir özetleyelim. Ardından da 2026'da neler bekliyoruz onları konuşuruz.
Evet, aslında 2025 yılı zor bir sene olduğunu söyleyebiliriz. Bir türlü de o istediğimiz, beklediğimiz Borsa İstanbul'daki hareketi yakalayamadık. Umarım artık 2026'da konuşacağız. Tabii bunu Pardus Portföy'ün belli başlı fonları özelinde değerlendirdiğimizde aslında bu fonlara yatırım yapanlar borsadaki hareketten bağımsız iyi getirilerde yakalayabildi. Şimdi şöyle bir genel sıralamaya baktığımızda da zaten 3-4 tane hisse senedi fonunda Pardus'un ön planda olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. İşte bizim dönem dönem konuştuğumuz BDS fonunu burada söyleyebiliriz. KHA'yı son dönemde bol bol konuştuk. Onun ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla güzel de bir sene oldu belli fonlar için belli fonlar açısından. Tabii ki para piyasası fonlarını bol bol konuştuk. Para piyasası fonları iyi getiri yaratmaya devam etti. Özellikle Yani tabii bir eksi getiriyi de gördük. Yani bu dönemde hani olmaz dediğimiz şeylerin de olduğunu da yaşadık açıkçası.
Maalesef.
Dolayısıyla o eksi getiriler biraz moral bozdu bu para piyasası fonlarında. Ama yılın sonuna doğru gelirken aslında yine enflasyon üzeri, mevduat üzeri getirilerin para piyasası fonlarında da olduğunu gördük. Para piyasası serbest fonlar veya kısa vadeli serbest fonlar hayatımıza girdi. İyi ki de girdi. İşte bu dönemlerde onlara sığındık diye söyleyebilirim. PKV'yi, hatta yeni küçük kardeşi PIS'yi de bol bol konuştuk aslında hep beraber. Dolayısıyla oradaki getirilerin de devam ettiğini görüyoruz. Devam da edecek. 2026'da da aslında kısa vadeli serbest fonları, para piyasası fonlarını konuşmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Yurt dışı tarafta Trump zaten başlı başına bir belirsizlik, başlı başına bir kaos yarattı hepimiz için.
<chuckles>
Ve işte yani çeşitli farklı şeylerimiz oldu, gündemlerimiz oldu. En önemli gündemimiz tabii tarife gündemi oldu. Tarife gündemimiz geçti. Fed Başkanı'na ilişkin açıklamalar oldu. Ondan dolayı bir şey gördük, bir hareketlilik gördük. Tabii bunların hepsi neye yaradı? Altına yaradı, gümüşe, yılın sonuna doğru gümüşe yaradı. Dolayısıyla aslında Trump kaynaklı ciddi bir kaos, bir belirsizlik ve o belirsizliğin etkisiyle yükselen bir altın temasını gördük. Altında da aslında fonlar iyi performans gösterdi. Burada da PAF'ın hakkını teslim etmek lazım. Güzel getiriler sunmuş gözüküyor. Diğer tarafta yabancı hisse tarafında da özellikle yapay zeka temasının yine odakta olduğunu ve bu sene daha da fazla bu temadan bahsettiğimizi gördük. Artık biraz daha yani bu şeyden yapay zeka hayatımızın içinde olmaya devam edecek ve bununla bağlantılı aslında birçok şey de hayatımızda yatırım anlamında ön planda olacak. Mesela benim de geçen senenin başında, şimdi mesela geçen senenin başında Trump'ın öngörülemezliğini öngörüyorduk, öyle söyleyeyim.
Evet. <chuckles>
Jeopolitik risklerin ön planda olabileceğini öngörüyorduk. Dolayısıyla savunma temasını öngörüyorduk. Altına gidişin devam edeceğini öngörüyorduk. Gümüşü bu kadar öngörmüyorduk. Yani onu net bir şekilde söyleyebilirim. Altını da belki bu kadar öngörmüyorduk. Yani altının gitme ihtimalini hep değerlendiriyorduk ama 4500 doları ben öngördüm, biliyorum diyen varsa gerçekten helal olsun ama yani ben çok açık yüreklilikle altının portföylerde taşınması gerektiğini ama buraya doğru yükselmesine dair de bir beklentim olmadığını çeşitli dönemlerde dile getirmiştim. Ama şimdi mesela farklı temalarda hayatımıza girdi. İşte enerji temasını mesela çok ön planda tutmuyorduk. Hatta temiz enerji, alternatif enerji gibi temaları Trump'tan dolayı geri gider diye düşünüyorduk. Ama şu an baktığımızda mesela yurt dışı hisselerde enerji temasında ön planda olduğunu görüyoruz. Burada özellikle nükleer enerji ve tabii ki yapay zeka ile bağlantılı enerji hisselerinin ön planda olduğunu görüyoruz. Böyle bir sürpriz olduğunu değerlendirmek mümkün. Yine sürprizlerden bir tanesi aslında Avrupa oldu. Avrupa tarafında da bir beklenti yoktu aslında. Ekonominin çok iyi olmamasından kaynaklı. Faiz indirimleri evet gelecekti ama Avrupa tarafı aslında diğer ekonomilere göre daha geride kalmış bir ekonomi diye bakıyorduk ve bu kaynaklı olarak da Avrupa'da bir yükseliş beklemiyorduk ama Avrupa hisseleri bir noktada Amerikan hisselerinin üzerinde getiri sağladı. Özellikle savunmayı burada ön plana alabiliriz. Tabii Rusya-Ukrayna jeopolitik riski devam ediyor ve bununla bağlantılı olarak da Avrupa'nın savunma harcamalarını arttırdığını gördük. Bu da tabii savunma hisselerine yaramış gözüküyor. Bütün bunlar aslında biraz beklenen, biraz beklenmeyen temalarla net bir şekilde yatırım evreninde şekillendirmiş gözüküyor. Burada tabii altını, gümüşü konuştuk. Belki seneye biraz daha farklı metalleri de konuşuyor olacağız ama altın, gümüş konuşmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. İçeride biraz arbitraj tarafından bahsetmeye başlamıştık. Özellikle yılın sonuna doğru AP7'nin hayatımıza girmesiyle beraber bu noktada AP7'nin getirileri de zaten net bir şekilde yatırımcısını da cezbetti diyelim. Dolayısıyla şöyle bir baktığımızda aslında önümüzdeki sene için arbitraj tarafının da gündemde olması normal gibi gözüküyor. Dönem dönem serbest fonlarla ilgili sizlerden gelen eleştirileri cevaplamaya çalıştık, öyle söyleyelim. Serbest fonları aslında hep aynı şeyi söyledik. Sınırlı hisse senedine yatırım yapan serbest fonlar daha az sayıda hisse senedine yatırım yapıyor. O yüzden bu fonların getirisi de götürüsü de hızlı olabiliyor, sert olabiliyor. O yüzden bazı dönemlerde sizden gelen çok övgü dolu şeyler vardı. Bazı dönemlerde de çok sert şeylere maruz kaldık. Hepsi başımızın tacı ama ben hep söyledim, yani serbest fonların alternatifi olarak da burada çok değerli, iyi fonlar var hisse senedi tarafında. Yılın sonuna doğru BDS'de bir hareket tarafında birazcık yıpratma olsa da onun da getirilerini toparladığını net bir şekilde görüyoruz. Şimdi yılın sonuna doğru daha fazla faiz indirimlerini konuşmaya başladık. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Dolayısıyla bunun etkilerini bol bol göreceğiz. Umarım artık seneye biz de şu konuyu söylüyor olacağız. Ya işte gelişmekte olan ülkelere FED faiz indirdiği için oluk oluk para akıyor. Bak Yunan borsası şuraya gitti, bilmem ne borsası buraya gitti diyeceğimize bak gelişmekte olan ülkelerden çıkan para yavaş yavaş artık Türkiye'ye de geliyor. İşte bankalara gidiyor, holdinglere gidiyor vesaire gibi. Yani o şey senaryosu, Yani borsa için pozitif olma, yabancıların gelme senaryosunda umarım yılın en azından ilk yarısında konuşuyor olmak benim bu yıldan bir beklentim diye söyleyebilirim.
Peki. Teşekkürler Onur Bey. Dediğiniz gibi 2026 yılında biraz daha pozitif bir aslında piyasa bekliyoruz. Dilerseniz Pardus'un fonlarına ekrana verelim. Bakalım 2025 yılı nasıl tamamlamış fonlarımız. Aslında hep konuştuğumuz, her yayınımızda bahsettiğimiz fonlarımız bunlar. Hani gelen yorumlara bakıyorum genelde ama şurada bir yorum vardı. Demiş ki Gökhan Bey, Onur Bey fonları bize sevdirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum demiş. Gerçekten hani o fonlar için bir bilinmezlik de vardı açıkçası 2025 ve 2024 yılı boyunca. Hani bu algıyı da kırmış oldunuz. O yüzden size çok teşekkür ediyoruz. Dinleyicimiz zaten teşekkürlerini iletmiş size.
Valla ben teşekkür ediyorum. Yani sonuçta bir şekilde hep beraber olabildiğince anlatmaya çalıştık. Çok da keyifli oldu benim açımdan. Dolayısıyla yani ne kadar çok fonları anlatıp ne kadar çok gerçekten içeriğiyle ilgili, potansiyeliyle ilgili bilgi verebilirsek o kadar doğru yatırım söz konusu olacaktır. Yoksa çok basit aslında, artık herkes de öğrendi. Tefas'tan getirilerini sıraladığınızda bu noktada şeyi görebilirsiniz. Yani hangi fonun getirisi ön plana çıkıyor diye görebilirsiniz ama önemli olan o getirinin ön plana çıkması değil, o getirinin sürdürülebilir olması. Biz birazcık oraya dokunmaya çalıştık sizle beraber. Dolayısıyla umarım faydalı olmuştur diye söyleyelim. Şöyle bir 2025'in başından itibaren getirilere bakalım. Yıl başından itibaren getirilere bakalım. Pardus Portföy fonları özelinde yani ilk sırada zaten sürpriz yok. Yani altın fonu zaten bu sene herkes altından, eğer altını varsa ki Türk yatırımcısının herhalde %90'ında altın vardır, altın yoktur diyen herhalde yoktur diye düşünüyorum veya geçen seneden sonra olmuştur artık herhalde altın.
Evet.
Dolayısıyla PAF altın fonu ve yılbaşından itibaren %104'e yakın getiriyle ve altının üzerinde getiriyle aslında yatırımcılara altın tarafında bir alternatif sundu. PAF'ı hep şöyle anlattık. Ben altın fonlarını da anlatırken şöyle anlatıyorum. Altın fonlarında 3 tane kategori var. Aslında benim ayırdığım 3 tane kategori var. Böyle bir kategorizasyon yok bu arada ama ben o şekilde bakıyorum. Bir tane, yani bazı fonlar sadece külçe altın alıyor. Yani direkt altının kendisine yatırım yapıyor ve altının kendisine yatırım yaptığı için gram altın kadar getiriyi size sunuyor ya da birazcık daha az bir getiri sunuyor. Artık fon yönetim ücretinin ne kadar olduğuna göre değişiyor. PAF bu fonlar arasında değil. Bu fonlar arasında daha işte katılım fonlarını ağırlıklı olarak görüyoruz. Ağırlıklı külçe altın ve içerisinde %80, %90 TEFAS'a baktığınızda kıymetli maden diye görürsünüz. Diğer fonlar biraz daha orta kategori dediğimiz işte hem külçe altın taşıyor hem altına dayalı borçlanma araçları, kamu kira sertifikaları taşıyor. Biraz daha bankaların altın fonları, banka portföy yönetim şirketlerinin altın fonları bu kategoride. Bir de yeni nesil dediğim biraz daha altın S1, altın borsa yatırım fonu, külçe altın, borçlanma araçları vesaire. Bunların arasında sürekli arbitrajı ve şeyi kovalayan, getiriyi kovalayan fonlar var. İşte PAF o fonlardan bir tanesi. Yeni nesil altın fonu dediğim. Dolayısıyla altın üzeri getiriyi eğer doğru seçimler yaparsa, ki yapmış gözüküyor, bu dönemde bu yatırımcılarına sağlamış diye söyleyebiliriz. O yüzden önümüzdeki sene için altında beklentim, genel beklenti daha doğrusu benim beklentimden daha ziyade genel beklenti ons tarafında 4400'den 5000'e gitmesi yönünde. 5000'e gittiğini düşündüğümüzde yaklaşık %15'lik bir şeyden bahsediyoruz. %12-15 arasında bir getiriden bahsediyoruz. Bu getiriye bir de doların getirisini eklediğinizde %35 bir potansiyel var. Dolayısıyla yani belli oranda altına yatırım yapmayı devam ettirmekte fayda var gibi gözüküyor. Ama şunu sorarsanız o doğru bir yaklaşım olmaz. Buradan her şeyi sat altına geç, buradan her şeyi sat gümüşe geç, bir de üstüne bakıra geç gibi bir yaklaşım çok doğru bir yaklaşım olmaz. Dikkatli olmak lazım. Gümüşteki hareket çok hızlı. Orada biraz geri çekilmelerin olması normal olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Sonra aşağı doğru geldiğimizde hisse senedi tarafında BIH, BDS ve birazcık daha aşağıda KHA'yı görüyoruz.
Hı.
Bu üç fondan zaten neredeyse, daha doğrusu BDS, KHA bu üç fon, iki fondan neredeyse her çarşamba buluşmamızda bahsettik.
Evet.
Tekrar tekrar üzerinden geçmeye gerek yok ama zaten gayet iyi yönetilen, aktif yönetilen fonlar. BDS son dönemde bir iki tane hisseden dolayı biraz geri çekildi ama oradaki dönüşümü de iyi atlattı. Şimdi tekrar getiri yaratmaya çalışıyor. Yani nihayetinde baktığınızda dönem dönem getirilerde gerileme olması normal çünkü hisse senedi fonları bunlar. Ama önümüzdeki dönemde bu fonlarda yine hareket beklenebilir. KHA burada BIST 30 ağırlığı ve BIST 100 dışı yan kağıtlarla da ne derler bir portföyü oluşturuyor ama ağırlık BIST 30 diye söyleyebiliriz. Beklentimiz zaten bu sene içerisinde, 2026 içerisinde biraz daha büyük hisseler, holdingler, gıda veya işte ne bileyim ulaştırma gibi hisselere yatırım yapması. KHA'nın da böyle bir miksi olduğunu görüyoruz şu an portföyüne baktığımızda. Dolayısıyla bence güzel bir konumlandırma yapmak mümkün. Yani KHA üzerinde. Ben bir ilk 11 yaptım. Şeyde de YouTube'da da sevgili Erol Polat'la kendi 11'lerimizi şey yaptık, karşılaştırdık.
<chuckles> Evet.
Hatta dün CNBC'de de anlattım fonları çok detay girmeden. KHA mesela benim ilk 11'de futboldan düşünürsek forvetimde olan fon diye söyleyebilirim. O yüzden KHA'yı beğenmeye devam ediyorum. Umarım böyle aktif yönetmeye devam eder Pardus Portföy Buradan Furkan Bey'e de selam olsun. Hem yatırımcısı hem de gerçekten beğenen bir şey olarak Furkan Bey'e de selamlar iletiyorum. Bu arada pazartesi günü Furkan Bey ve Selim Bey'in yıl sonu kapanış değerlendirmeleri olacak. Pazartesi akşamı onu da izleyebilir değerli izleyiciler, onu da belirtmiş olalım. Şimdi tabii biraz şeyden de bahsetmek lazım. AP7'den de bahsetmek lazım. Önümüzdeki sene biraz borsada hareket bekliyoruz artık, değil mi? Yani bir
Artık lütfen olsun. <chuckles> Evet.
zahmet olmazsa biraz borsadan hareketlilik bekliyoruz. Ama bu hareketlilik yani iki yönde de olabilir. Dolayısıyla biraz dalga boyunun ve şeyin artmasını, işlem hacminin artmasını bekliyoruz. Bu neye yarar? Aslında arbitraj fonlarına yarar. Arbitraj fonları spotla vadeli hisse arasındaki fiyat uyumsuzluklarını ön plana çıkartan, oradan getiri yaratan fonlar. Dolayısıyla arbitraj fonlarında AP7 güzel bir konumlandırma yaptı. Zaten bir yıl tutulduğunda %51 hisseden dolayı sıfır stopaj avantajı var. Bu kapsamda arbitraj fonlarında en azından para piyasası fonu ve borçlanma araçlarının yanına konumlandırmakta fayda var. Burada da ortalama %10, %15 dengeli bir portföyde arbitraj fonuna yer verilebilir diye düşünüyorum. O yüzden AP7'yi de bol bol konuştuk. Zaten getirisi de %60'a yakın para piyasası fonunun üzerinde olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Gelelim borçlanma araçlarına. Borçlanma araçları BBF'de son dönem atak yapan fonlardan. Burada özellikle devlet tahvili ağırlığının ön plana çıktığını görüyoruz. Biraz daha artık bu enflasyonda düşüş ve faizlerde gerileme devam ederse tahvillere giriş hem yabancı tarafta devam ediyor hem de ben şeye baktığımda, fonlara baktığımda tahvil fonlarına girişin de hızlandığını görüyoruz. O yüzden BBF burada güzel bir konumlandırma yapabiliyor ve hem içerisinde belli dönem finansman bonosu ağırlığı hem de devlet tahviliyle beraber hem faiz indiriminden faydalanan hem de getirisini sabit de tutabilen bir fon olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden belli oranda borçlanma araçlarına da yer vermek değerli. BBF yılın sonunda yaptığı atakla beraber KHA'nın üzerine geçti. Beni de şaşırttı açıkçası.
<chuckles> <chuckles>
Önümüzdeki sene ama KHA bence önde olur. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Onun dışında şöyle bir aşağı doğru baktığımızda dönem dönem bizim konuştuğumuz PBI fonu oldu. PBI'yi da beğeniyorum diye söylemiştim. Çünkü içerisinde gerçekten güzel fon seçimleri yapabiliyor.
Doğru.
İşte ben bunlardan sepet oluşturmak istiyorum ama bir türlü ne kadar oranda oluşturacağıma karar veremiyorum diyenler için aslında fon sepeti fonları çok güzel bir alternatif. Son dönemde getirileri artıyor. Yavaş yavaş şunu konuşacağız. Önümüzdeki senenin ilk 3 ayında Ya iyi hoş da para piyasası fonları ve işte serbest fonların getirileri de biraz geriledi. Başka alternatif yok mu hocam diye sorular gelmeye başlayacak. İşte o alternatiflerden bir tanesi fon sepeti fonları.
<chuckles>
Doğru bir konumlandırma yapabildiği takdirde, iyi fonları seçebildiği takdirde para piyasası fonlarının üzerine geçecektir. Yani yılbaşına itibaren %47 getiri var. Para piyasası fonunun getirisi %54. Şu an için böyle ama mesela aylık baktığınızda 5.60 PBI'nin getirisi. Diğer tarafta 3.53 gibi bir getiri var. Eğer biraz daha borsada da hareket görürsek buradaki hikaye yine fon sepeti fonu lehine devam edebilir. O yüzden biraz o tarafa bakmak değerli olacaktır diye düşünüyorum. Genel olarak aslında bizim bol bol konuştuğumuz fonlar bunlardı. Dönem dönem BHF ve IC'den de bahsettik. Biraz daha riskli fonlar hisse ağırlıkları nedeniyle. Orada da tabii hisseyi tercih etmek yerine belli dönemde faizin getirisinden de faydalanmak isteyenler için bu değişken fonlarda güzel bir alternatif sunuyor. Ama bence önümüzdeki sene biraz daha hisse ağırlıklı gitmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Yani umarım tabii bunu söylerken şunu da söylemek.
<chuckles> Umarım.
Yani işte yani biz çünkü işte bu seneye de öyle başlamıştık yani ya işte faiz aşağı gelecek, büyük hisselere giriş olacak vesaire diye. Ama işte bazı gelişmeler jeopolitik ve siyasi biraz buradaki hareketi sınırladı. Dolayısıyla şu anki beklentiler çerçevesinde diye hep eklemeye çalışıyoruz. Tabii ki beklentileri değiştirebilecek her türlü parametre var. Bir de burada aşağıda kaldı biraz ama ben hep yukarı doğru.
Serbest fonlar. <chuckles>
Evet, serbest fonlar var. Onlar yılbaşından itibaren olmadığı için burada görmüyoruz. Şey olarak şu PK ve PIS'ı da hep konuştuk. Onlar zaten mutlaka olmasında fayda var.
Evet.
Ama benim gözlerim hangisini arıyor? Tabii ki PTO'yu arıyor. PTO biraz aşağılarda <laughs> kalmış çünkü yılbaşı geliyor.
<chuckles> Getirisi.
Bence biraz PTO ve SRL de önümüzdeki sene içerisinde biraz daha radara girebilir diye düşünüyorum. Yani BDS, BIST 100, BIST 30 dışı ama biraz daha sanki BIST 30 dışı veya BIST 100 dışı diğerine biraz daha işte bu SRL ve temettü ödeyen şirketler gibi fonların daha ön planda olmasını bekliyorum ve umut ediyorum. Çünkü yabancının geldiğini biz bu fonlara girişlerden anlayacağız. Bu fonların performanslarından anlayacağız diye söylüyorum.
Çok teşekkürler Onur Bey. Yani şöyle bir baktığımızda aslında 2025 yılını Pardus Portföy oldukça güçlü geçirdi diyebiliriz. Özellikle hani hisse senedi tarafında da borsanın bu kadar negatif getirisine rağmen dolar bazında %4'lük bir aslında negatif bir getiri söz konusu Borsa İstanbul Yüz Endeksinde. Ama bunun da ötesine gelen yani oldukça başarılı fonlarımız da tabii ki oldu. Umarım 2026 yılı herkes için ve Pardus Portföy için daha da güzel geçer diyoruz. Çok kısa şunu sorayım isterseniz Onur Bey. Tabii ki 2026 yılında konuştuk ama kısa vadede bir sepet yapmak isterseniz hangi fonlardan, yani fon temalarından oluşturmak istersiniz? Yani altın ne kadar olur? İşte fon sepeti fonu gibi düşünelim birazcık. Ne kadar hisse senedi fonu olur? İsterseniz çok kısa biraz bundan bahsedelim. Çünkü sorularımız da geliyor. Onları yönelteceğim size yavaş yavaş.
Yani şöyle diyebiliriz, bir kere para piyasası fonu mutlaka olur. Para piyasası veya para piyasası serbest fonu. Yani PKV, PIS mutlaka olur. En az %30 koyarım ben bu dönem, önümüzdeki dönem için. Yanına AP7 arbitraj fonu %10, %10 borçlanma araçları fonu. Böylece %50 defansif kısmı hallederiz diye düşünüyorum. %10 altın mutlaka olur. Biraz geri gelirse eğer gümüş olur ya da işte gümüşle beraber emtia içerikli fonlardan da konulabilir. Artık Pardus'tan bir gümüş fonu gelir diye umut ediyoruz veya kıymetli madenler fonu Selim Bey'e buradan, aynen Selim Bey'e buradan da iletelim.
Önümüzdeki neden olmasın. <chuckles>
Onun dışında %25 ben yerli hisseyi tercih ediyorum. Yerli hisse de KHA mutlaka olur. PTO ya da SRL olur. Yani BDS de olabilir ama BDS biraz daha az olur diye düşünüyorum. Yani ağırlık biraz daha özellikle bu büyük hisse senedi içeren fonlarda olur diye tercih ederim. %25'in içerisinde. Yani biz aslında hep sepeti konuşuyoruz ama tek bir varlık sınıfında da yani veya hisse senedinde de birkaç tane fona dağıtmak bence güzel olur diye düşünüyorum. Hatta burada şey de yapılabilir. Yani portföy yönetim şirketini de çeşitlendirmek bence bir değer yaratır. Onda çünkü her zaman her beklenti de doğru çıkmayabiliyor. O yüzden portföy yönetim şirketi tarafında da bir çeşitlendirme yapmak bence değerli. Geri kalan kısımda %15'lik kısımda yabancı hisse mutlaka olur. Yabancı hissede teknoloji olur çünkü teknoloji teması devam edecek. Ama teknolojinin yanına sağlığı koyarım ve enerjiyi koyarım mutlaka. Bir de savunma. Yani bu dört temayı mutlaka değerlendirebilirim.
<chuckles> Şimdi o malum soru yine yılın sonunda da gelmiş Onur Bey. Demiş ki bir dinleyicimiz 2026 yılı ilk çeyrekte bir stopaj artışı bekliyor musunuz? Diye bir soru sormuş ama hadi bakalım. <chuckles> Buyurun.
Ben aslında son çeyrekte bekliyordum. Demek ki aslında bu da benim şeyi kanıtlıyor.
<chuckles>
Yani ters indikatör olduğumu kanıtlıyor. Ben beklemediğim zaman stopaj artıyor. Ben beklediğim zaman stopaj artmıyor. Dolayısıyla Bekliyorum diyeyim, böylece artmasın. Ama yani hakikaten ben yıl sonunda olabilir diye, yıl sonuna doğru olabilir diye düşünüyordum. Şu an için öyle bir durum yok. Herhalde olmayacak gibi gözüküyor. Yılın ilk yarısında da görmeyiz diye düşünüyorum. Çünkü faiz indirimi tarafında da artık yani TL cazip olmaya devam edecek. Cazip kalmaya devam edecek. TL'de reel değerlenme devam edecek. O yüzden stopajı bu noktada düşürmemek lazım zaten diye düşünüyorum.
Teşekkürler Onur Bey. Benim başka sorum yok ama gözümden kaçırdığım bir soru varsa isterseniz onları da yanıtlayalım yavaş yavaş. Çünkü yayınımızın sonuna geliyoruz. Bugün daha kısa bir yayın oldu.
Evet. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bu arada tekrar teşekkürler Gökhan Bey'e, Ercüment Bey'e, Gürhan Bey'e teşekkürler. Biz de neredeyse her yayında Leo Adana'ya teşekkür ederiz. Faysal Bey X'ten izliyor. Ona da teşekkürler. O yüzden bir tekrar onu teşekkür olarak söyleyelim. Şöyle bir bakıyorum var mı diye ekstra bir soru. Şimdi PIS fonunda boynuz kulağa geçmesin diye söylemiş Ercüment Bey. Biraz geçti gibi sanki. PIS biraz daha küçük bir fon olduğu için daha rahat hareket edebiliyor. O yüzden biraz daha bu şey devam edebilir. Bu hareket devam edebilir diye düşünüyorum. PIS sanki PKV'yi bu dönemde biraz daha geçebilir. Leo Adana demiş ki Pardus'un model portföyündeyim 6 aydır ve maalesef zarardayım. Biraz daha uzun vade olacak gibi gözüküyor o serbest fonlarda ama ben Selim Bey'le Furkan Bey'in yayınlarını izlemeye çalışıyorum. Orada en azından toparlayacak ve oradaki aktif yönetimi yaptıklarını söylüyorlar. O yüzden birazcık daha sabır, özellikle serbest fonlarda biraz daha vadeyi bir yıl ve üzeri diye değerlendirmekte fayda var sevgili Leo Adana. Bunu da söyleyelim.
Söyleyelim.
2026 yılında dünyadaki gerginlikler devam varsayımıyla bu fonlara olan yönlendirme fon yöneticileri tarafından mı oluyor demiş Faysal Bey. Evet, yani sonuçta gerginlikler devam edecekse altın tarafında bir devamlılık olmasını bekleriz. Ama tabii altın tarafındaki devamlılık için geri çekilmelerinde olabileceğini düşünmekte fayda var. Özellikle gümüşte bir geri çekilme bekliyorum ayrı ama altında da dönem dönem geri çekilmeler olabilir ama genel kanı 5000 dolara gidebileceği diye söyleyebiliriz. Başka şöyle bir bakıyorum. Leo Adana fon pişmanlıktır diyeceğiz diyor. Yok yok demeyin, fon pişmanlık. Doğru fonları seçtiğinizde fon aslında çok güzel bir ürün, onu da söyleyelim.
Başka şöyle bir baktığımda evet, genel olarak böyle. Bugün niye erken yaptık? Başka bir eğitim nedeniyle, bir bankaya eğitimim nedeniyle erken yaptık ama normal saatimiz hep aynı. O yüzden normal saatimizde yeni yılda sizlerle beraber olacağız. Onu da tekrar tekrar hatırlatalım.
Evet Onur Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yine çok güzel bir yayın oldu. Haftaya çarşamba tekrardan görüşmek dileğiyle diyoruz. Ve herkese kendine iyi baksın dileklerimizi iletelim. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. İyi bakın kendinize.